Video alalım. Tam çekiyor mu?
Abi ne oldu oralar ya?
Oo,
Sen video al. Kepçeyi bana ver abi sen. Kepçeyi bana ver. Sen buraya getir abi bana, tamam. Bak kepçeyi sen açacaksın Mehmet abi. Ay maşallah, ay maşallah.
Ellerine sağlık
Geliyor baba. Tamam. Sen çekil oradan, çekil. Bak şuradan çık, çık şuradan. Mehmet abi o tarafa geç. Kep, şeyin altına götürme abi. Teknenin götürme abi. Getir abi. Getir, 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 getir Mehmet abi. Hadi Mehmet abi, tamam.
Bu ne be? Bu ne be usta?
Mehmet Başkan beklediğine değdi Mehmet Başkan.
Of. Of, bu ne başkan?
Vallahi billahi. Öldürdün.
Başkan bu ne?
Evet.
Vallahi ip koptu.
Maşallah.
Ne diyorsun?